Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekiyoruz ve bu benim ilk Minecraft videom olacak.
Ve kendisine güvenmiyorum.
Bu benim hardcore'um sayılır gibi olacak. Bir yandan da Adal izliyorum.
En azından şöyle koyabilirim
Şu an evet doğduğumuz yer fake kalede hiç odun yok.
Sıkıntılı.
Ben nasıl başlayayım ki şimdilik?
Sesi artık duymaya başladığınız zaman kaçacaksınız. Bir de benim
Şimdi şöyle hızlıca bir gidelim. Aa, odun varmış.
tamam, şu ekrana çıkmamak için bana her türlü mantar türünden ihtiyacım var.
Hadi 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 hadi. Koş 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 koş.
Öbür mantarı her türlü nether'a bulabileceğim bu arada.
Evet arkadaşlar.
Evet. Nether'a gideceğiz bu sefer.
Bugün çekindiğim birisine bir sırrımı söyledim.
Tekrardan büyük teşekkürler bu arada benim bilgisayarıma. Cidden bir hayatıma amaç geldi.
Tabii ki söylemedim. Benim sırrım yok lan.
Zaten gerçekten böyle inşa güzel olacak.
Harbiden benim sırrım yok.
Bulabildiğimiz kadar obsidian daha sonradan.
Hadi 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 hadi. Şimdi ben burayı keseyim.
Yapacağım şey benim altınlarımı ben ne yap?
Eşya yapıp geleyim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, yaptım ve hemen şöyle yapayım.
Evet, maalesef göremiyorum ama. Şuradan bir sol sağ yapmazsan neyse salla.
Şuradan bir tane daha kendime yapayım da. Tamam, şimdi kendime bir tane maden bulmalıyım.
Şundan ben bir sonra bu portalı bulamayacağımıza hepimiz eminiz. Tekrardan bir sürü şeyler yapmak istemiyorum.
Şu karşıya gideyim de. Ama burada bayağı inek falan var.
Kes.
Ben buradan bak bir tane daha var.
İşte arkadaşlar şöyle göstereyim kendimi.
Azıcık kazıp geliyorum.
Benim vücudumun etrafında mantarlar var.
Gel buraya.
Bakın böyle bir değişmiş bunlar. Bu benim tipim değil.
Hadi koş.
Normalde şöyle alalım.
Hadi.
Nerede? Evet. Evet. Hayır. Bu arada tam daha fazla oyalan arkadaşlar, öldüğümü gösterirken bile ölmeye devam ediyorum, tamam mı? Aha.
Bu suyun içine daha çok hızlı koşuyorum diye biliyorum ben.
Hızlı bir şekilde onları alıp kaçmam lazım. Aynen öyle.
Bunlar kefal mi? Yok değilmiş. Hadi ben şuraya kesip geliyorum.
Işıkla dövüş fırsatları başladı.
Evet. Kazmaya devam ediyorum. Şu an bile şey böyle ada şu an benden daha önde. Zaten ben daha yeni çıkıyorum.
Bana bir şey oldu.
Kanalım bilmem kaç hafta önce çıktı. Ay olmuş mudur?
Bu arada tekrardan teşekkür ederim.
Ay olmuştur diye biliyorum.
7.08'de açık param olsa derdim izleyelim.
Ay olmamıştır ya. Tamam şunu şimdi
Dediğim gibi tekrardan yapmaya devam edeceğiz bu şekilde. Düzenli bir şekilde olduğu kadarıyla. Fakat hastalanırım, dişim ağrır çıkar falan filan, telafi edecek şeyler de buluruz. Kimse
ben neden kazmayla kazıyorum? Azıcık daha odun kazıp madene ineyim.
Ama hiç bunlarla uğraşabilecek vaktim yok. Benim sadece şu an yemek için mantar bulmam lazım.
Evet.
Kesinlikle evet, mantarlar burada. Ne kadar yerim var? Seni atayım. Altınları da atayım. Daha sonradan hallederiz. Sen şimdilik lütfen evet.
Canavar abi.
Hiçbir şekilde temasa geçmeyelim.
Fazladan da almak istiyorum.
Bu sefer yürüyelim çünkü
En zor bulunan mantarını bulduk.
maden yok.
Şimdi geriye kaldı en kolay bulunan.
Neyse ben azıcık daha şey kazıp geliyorum.
Şampinyon olmayabilir.
Tamam arkadaşlar, kestim.
Rastgele bir çiçeğe de ihtiyacım var, tamam.
Şimdi
Rastgele bir çiçeğe de ihtiyacım var.
evet, şimdi yatak yapacağım.
Galiba ben çiçek almayacağım.
Şunlardan eğer çıkıyor, onları daha sonra öldüreceğim.
Çiğ yiyeceğim. Evet, herhangi bir çiçekle yapıldı.
Kendime deri zırh yapacağım. Ay eğer diyorum deri çıkıyor.
Bastion. Evet, bu birazcık göte batıyor gibi.
Minecraft oynamayı azıcık biliyorum çünkü PlayStation'dan oynamıştım.
Birazcık daha mantar güzel düşüncesi güzel geliyor.
Bakın ne dedim. Hadi sen de öl.
Ölmeyiz de büyük ihtimal. Hala zamanımız var.
Şok.
Bu arada 7 dakika kaldığına bakmayın. O dün de öyleydi.
Ya senden sadece XP çıktı.
6.30 kalmıştı hatta dakika.
Bu ne şimdi?
O asla inmeyecek. Yani biz yavaş yavaş öleceğiz.
Aram git buradan Aram. Ha sonunda.
Okyanus.
Oğlum bu ses çok derin ama.
Burada bir çekirge.
Ama böyle yerlerde bayağı oluyor dediler ama ben hala inanmıyorum.
Ben şimdi gidebildiğim en ücra köşeye kadar uçacağım böyle bu şekilde. Tabii benim bir roket falan da almam iyi olurdu.
Git. Git.
Hiç
Ya bak.
işe yaramaz bu arada, tamam mı?
İlla kapışacaksın değil mi?
Kesinlikle bir roket almam lazım. Ekstra olarak.
İpin düşer ondan sonra anca.
Chat. Biliyorum işte kötü ama Ender tahtasın kesinlikle okunacak bir yer değil.
Neyse hızlıca kendimizi taş devrine sokalım. Evet şurada. Daha düzgün.
Evet, birazcık daha kırmızı mantar.
Ya neden her zaman şu şişesi bana veriyorsun?
Zaten fazlasını yapamayacağız.
Zaten fazlasın lan.
O yüzden aç gözlü gibi her mantardan 10 milyon tane almaya da gerek yok.
Ben kaç tane yaptım? Ben hızlıca kendime taş.
Tamam, şuradan da güzel bir uçuşumuz var gibi. İnşallah.
Ya daha hızlı kazıyorum çok.
Sıcak turistik yerler alırım.
Ben lan hayır. Hayır. Şöyle kazıyım.
Tamam, herhalde bu şekilde uçmuş oluyoruz. Ben birazcık daha garanti alacağım yaratık sürekli geldiği için. Nasıl olsa hala yüksekteyiz. Öleceksin gibi geliyor. İnan bana da öyle geliyor. Bütün amacım şu an... Bu arada bütün planı açıklayayım mı? Öldüremeyeceğimi düşünüyorsunuz büyük ihtimal. Bir atom bombası var arkadaşlar, tamam mı? Bu atom bombasını yapmak için belli bileşenler lazım.
Hızlıca şöyle bir kazdım.
Biz de o bileşenleri toplamaya çok yakınız.
Bakalım.
Evet, kalbim yine gitti. Ve yavaş yavaş gitmeye devam ediyor. Ölmez. Oo, oo, yok Bastion hiç istemedim şu an. Neyse, portalı buraya yapalım, kaçarken Bastion'dan sonra alırız.
Ben bir de çapa yapacağım. Bir de evim olacak. Yani ende falan gitmeyi, farm kurmayı, farm kurarım ama
Hiçbir şey görmek istemiyorum. 3. Tamam, sonra 1, 2, 3. Tamam, 10 stunlı abi.
10 tane şeyim gerek. Kemik tozum gerek.
İyi ki yaratık falan yok şu an, biliyor musunuz?
Biraz panikledim.
Onun için de demir gerek. Bir dakika, şunları envanterime bir koyayım.
Ufak bir çiçek bulacağım ve yemeğimi yapacağım.
Geç şöyle. Bir dakikada 6 dakika nasıl oluyor ya?
Ama böyle yerlere,
Video kısa olacak. Lan!
değil mi? Böyle yerlere de gelmemek lazım.
Ha, doğru. Ben evim için bir de odun topluyorum şu an.
Arkadaşlar. Of!
Evet. İşte önemli şeylerden biri. Kömür, bir de şunlar.
Yok abi, ben bu kalplerle nasıl hayatta kalmayı planlıyorum ki, değil mi?
Şunlar ende gitmiş gibi davranacağım işte, anladınız mı?
Yani ne doğru düzgün bir yerdeyim, ne başka bir şey. Orada creeper'lar da vardı galiba. Bolca creeper var. Neyse, risk alacağım. Risk al. Abi bu kadar odun yapmışsın.
Şunun genellikle şurada lav olacaktı.
Ben gerçekten sanırım Minecraft oynamayı unutmuşum.
Ah iyi. İyi, golden apple iyi. Çakmak da iyi şu an.
Galiba unutmuşum. Çünkü hissedemiyorum bazı, yani hislerim körelmiş.
Şöyle golden apple'ımızı da alalım, zor durum. Şöyle şunlardan da azıcık şeye dönüştürürüm ve şu sandığı da alalım beleş.
Çıktın mı? Kalbimiz çünkü zehirlendik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Aynen, şu an zehirliyim abi. Ve ben buradan çıkmalıyım. Portalın konumunu unutacağımı biliyorum.
Tamam, giydim.
O yüzden kazacağım. Her türlü.
İki tane falan öldürsem yeter bana.
Her türlü.
Gel buraya. Ne benim iki tane kömürüm var, bu ne ya?
Galiba yine de mantıklı şeyler yaptım evet.
Şu ormana gireyim de karnımı doyurayım.
10 tane olsun yeter. Çünkü yaratıklar temizlemeliyim.
Şap şap şap.
Canım hiç iyi değil.
Nerede benim?
Yani keşke yüzeye çıksaydım. Hiç bunlarla uğraşıyor da olmayacaktım. Portalı bırakabilirdim ben.
Lan. Evet. Şöyle şunu da koyalım. Evet. Evet, evet, evet. 4 tane yapıyoruz. 4 tane daha önce bu. Tekrardan yapalım. Neyse sonra bir şeyler yaparım işte. Evet. Biraz yemek yiyelim.
Hayatını sonranın peşinde harcama. Görevi artık benim. Benim yanımda ol. Karşılaşmamız tesadüf değil. Ne yazdı, ne kader, ne de giderim yazmamış.
Tam yatağım da var. Şu an iyiyim.
Sen her ne yaptıysan onu gitsin. İşte geldik o korktuğumuz an.
Evet. Gece oluyor ve şu an yayın da yapmıyorum. Bunu atacağım şey olarak.
Kötülük asla uyumaz.
Hep bekler.
Evet. Şimdi şurada bir oyun.
Kameraya girseydim. Aynen okey abi, facecam da üstüne. 100 kamera You know?
Hadi hadi hadi.
Alt yazıları atsana. Oğlum çok şey oldu.
Sen ne gel buraya.
Aynen.
Şöyle azıcık daha odun kazayım eve.
Birazcık düzgün bir şekilde yapalım buraları, değil mi? Adı üstünde sonuçta. Tamam. Daha fazla uğraşmaya gerek yok galiba. Pardon, özür biraz arada sarkıyorum.
Tamam, şunu da kazayım.
Şu nerede tam olarak? Ben neyse şöyle normale bir döndüm.
Hadi hızlıca.
Yok, ilginç oldu. Oldu. Şimdi
Bu video 11 dakika olacak herhalde.
buradan çıkabilir miyim? Şu creeper'ları da almam lazım. Normal şartlarda bu kadar creeper istesek bulamayız.
Tamam, şimdi
Creeper istiyoruz.
ikinci bölümü arda arda atacağım.
Ama böyle zamanlarda değil işte.
Şimdi güzel.
Tamam. İçimden hiçbir şey çıkmıyor. Benim yaklaşık 24 tane barut'a ihtiyacım var gibi şu an. 24 barut.
Valla ben hala 14 aboneyim ya.
Peki.
Abone mi?
Bir şekilde bulacağız.
Bakmadım. Bugün bakmadım ama video atarken bakarım.
Bulabileceğim daha geniş bir yer yok mu? Daha geniş bir yer. Ya yürüyerek kazıp çıkacağım ya.
Son bir dakikamız kaldığına göre hızlıca şöyle bir ev yapmayı düşüneceğim ama azıcık bir daha araştıralım değil mi?
Uğraşmaya da gerek yok.
Daha çok araştıralım.
Siz görün diye bu arada şey yapıyorum.
Benim bir de demir bulmam köyde oluyor arkadaşlar.
Altı
Benim hiç aşağı inesim böyle şey değil.
Ama gerçi şu an yani ölürsem daha kötü.
Evet arkadaşlar.
Yukarı çıkalım, sonra göreceğiz zaten.
Bugünkü video bu kadardı.
Sabahtır büyük ihtimal.
Bay bay.